Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde artık ünitemizin son konusu olan Kevser Suresi ve anlamını öğrenerek 4. ünitemizi de bitirmiş olacağız. Gençler, Kevser Suresi Mekke'de indirilmiştir. 3 ayetten oluşur ve Kur'an-ı Kerim'in de en kısa suresidir. Kevser, sınırsız bolluk, bereket, neslin çoğalması, maddi ve manevi çokluk anlamlarına gelir. Peygamberimizin cennette müminlerle bulaşacağı nehir veya havuza da Kevser denir. Ayrıca Peygamberimizin mübarek nesli kızı Hazreti Fatıma'dan devam ettiği için Kevser, Peygamberimizin neslinin devam edeceği müjdecisidir. Peygamberimiz arkadaşlar buyuruyor ki, Kevser iki kıyısı altından, yatağı inci ve yakuttan olan cennette bir nehirdir. Toprağı miskten hoş, suyu baldan tatlı ve kardan beyazdır. Onlar kıyamet günü aldıkları abdestten dolayı yüzleri pırıl pırıl parlayarak, abdest organları ışıldayarak geleceklerdir. Ben de onları Kevser havuzu başında karşılayacağım. Peygamberimizin arkadaşlar hadisinde de yine Kevser suyu, Kevser havuzu şeklinde bahsedilir. Şimdi hep beraber bir sureyi dinleyelim. Sure arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar. Ben size bunun okunuşunu açacağım. Lütfen dinlerken okunuşundan takip edin.
إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Evet arkadaşlar, anlamına baktığımızda da Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla muhakkak biz sana Kevser'i verdik. Sen de Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Doğrusu sana kin besleyendir, asıl soyu kesik olan. Arkadaşlar anlamı da kendisi de çok kısa olan bir sure. Mutlaka bunu ezberleyin. Zaten ezberlemek çok da vaktinizi almayacaktır. Şimdi gençler ünitemizi değerlendirelim, sorularına bakalım. Kevser suresini de bitirdik bu şekilde. Ünite sorularımızı ben size okuyayım. Bunları lütfen evde kendi kendinize cevaplandırmaya çalışın. Eğer cevaplandıramadığınız bir soru varsa hemen onun videosunu açın, tekrar dinleyin. Çünkü videoları eksiksiz izleyen birisi bu anlattığım, sorduğum soruların hepsine cevap verebilir. Birinci sorumuz, Peygamberimizin evlilik sürecini kısaca anlatınız. 2. Peygamberimiz nasıl bir eş, baba ve dede olduğunu kısaca anlatınız. 3. De Peygamberimiz ailesinin güzel davranışlarına örnek veriniz. Hazreti Hasan ve Hüseyin'i kısaca tanıtınız. Kevser suresini kısaca tanıtınız. Eğer videoları gençler eksiksiz bir şekilde dinlediyseniz bu sorulara rahatlıkla cevap verebilirsiniz. Şimdi biz test sorularımıza geçelim.
İlk soruda bize bu hadiste vurgulanmak istediği asıl konu aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili Peygamberimiz bir hadisinde Allah'tan korkun, çocuklarınız hususunda adaletli olun buyurmuştur. Burada arkadaşlar vurgulanmak istenen şey nedir? Çocuklar arasında adil olunması, haksızlık yapılmaması. A'da diyor ki çocuklarla şakalaşılması, hayır. Çocuklara hediye alınması, değil. Çocuklarla oyun oynanması, değil. Çocuklara adil davranılmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin ailesi içindeki güzel davranışları örnek olarak gösterilemez? A. Peygamberimiz aile bireylerine yardım ederdi. Gösterilebilir. B. Peygamber ailesine sevgi ve merhametle yaklaşırdı. Gösterilir. Peygamberimiz aile bireyleri arasında ayrım yapmazdı. Bu da gösterilir. Peygamberimiz ailesini ilgilendiren konularda kendi karar verirdi. Hayır arkadaşlar, kendi karar vermez. Ailesinin fikirlerine önem verir, onlara da danışırdı. Bu sebeple Denizli. Üçüncü soru. Bu bilgi Peygamberimizin ve ailesinin hangi örnek davranışının bir göstergesidir? Peygamberimiz kızı Hazreti Fatıma'nın düğünü çok sade bir törenle gerçekleşmiştir. Onun çeyizi de çok sadedir. Burada arkadaşlar Hazreti Fatma'nın her şeyini sade yapmasının sebebi israftan kaçınmasıydı. Hemen şıklarımıza baktığımızda A israftan kaçınması demiş. Evet, doğru cevap zaten direkt A seçeneğinde. Diğerlerine de bakalım. Yoksulların gözetilmesi, mutlulukların paylaşılması, misafirlere ikramda bulunulması. Hayır arkadaşlar, buna en olan şık, en bağlantılı olan şık israftan kaçınılması. Bu olay Peygamberimizin hangi özelliğini ön plana çıkarmaktadır? Peygamberimiz bir gün torunlarından birini kucağına almış öpüyordu. Hazreti Peygamber'in bu davranışını gören sahabeden biri şöyle dedi. Benim 10 tane çocuğum var ama şimdiye kadar onların hiçbirisini öpmedim. Peygamberimiz ona şöyle buyurdu. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bakalım Peygamberimizin arkadaşlar hangi özelliğini çıkartıyor? A. Çocuklar arasında eşit davranırdı. Evet, eşit davranırdı ama yukarıdaki paragraftan buna ulaşamayız. B. Çocukların düşüncelerine önem verirdi. Hayır, paragrafla bağlantılı değil. C. Kalp kırıcı söz ve davranışlardan sakınma. Yine paragrafla bir bağlantısı yok. D. Çocuklara sevgisini göstermekten çekinmeme. Evet arkadaşlar, burada vurgulamak istediği şey çocuklarına da torunlarına da sevgisini göstermekten hiçbir zaman çekinmezdi. Bu sebeple Denizli. Son sorumuz arkadaşlar. Hakkında bilgi verilen sure hangisidir? Mekke'de inmiştir. 3 ayetten oluşur. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresidir. Bu surenin ismi sınırsız bolluk, bereket, neslin çoğalması, maddi ve manevi çokluk gibi anlamlara gelir. Cennette müminlerin peygamberimizle buluşacağı ırmağa da bu isim verilir. Peygamberimiz mübarek neslinin kızı Hazreti Fatıma'dan devam edeceği, İslam dininin bütün dünyaya yayılacağı müjdesi de bu sureyle verilmiştir. Arkadaşlar bu en son anlattığımız sure olan Kevser suresinden bahsediyor. Evet gençler, böylelikle 4. ünitemizde bitirmiş olduk. 5. ünitemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen üniteyi ara sıra da olsa tekrar edin ki unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.